Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulullah. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin getirdiği din ilk geldiği kalite ve heyecanla ancak ilimle yaşanabilir. Yani insanların o Medine'deki öğrenme, yaşama heyecanını din açısından kıyamete kadar sürdürmeleriyle mümkündür. Din bir nebze unutulursa o heyecan kaybolur, özü gider. Namaz her doğan çocuğa öğretilecek. Kur'an her doğan çocuğa öğretilecek. Yani ilim Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin getirdiği mirasın özüdür. İlim bizim için dindir. İlmi de alim temsil ediyor. Müslümanların dinini öğreten alime biz alim dediğimize göre alim Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin Medine'de yaptığı işi dünyanın sağında solunda doğusunda batısında yapıyor. Bu yüzden Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimizin ashab-ı kiramı eğittiği gibi Müslümanların çocuklarını eğiten alimler Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin bu açıdan varisleri olmuşlardır. Ashab-ı kiramın Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme baktığı nazarla nübüvvet hariç şüphesiz bizim alimlere bakmamız lazım. Alimlerde o ağırlığı asla unutmamalıdırlar. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.